Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu doğru nefesle başarınızı arttırın. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Nefes alıp vermemizdeki birkaç değişiklikle birlikte hayatımızda karşılaştığımız bazı durumlarda kendimizi doğru hamleleri yapabilecek pozisyona getirebiliyoruz. Bunların hepsi Stanford Üniversitesi'nde çalışan bir grup sinir bilimcinin yaptığı araştırmalardan yola çıkarak tespit edilmiş. Devamı videoda olacak tabii ki. Şimdi her zaman olduğu gibi videomuza devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Şimdi arkadaşlar 3 tane ana bulunma halinden bahsetmek istiyorum. Birincisi tetikte, uyanık, hamle yapmaya hazır ama sakin. Yani her an doğru hamleyi yapmak için bütün konsantrasyonumuzu karşımızdaki olaya verebiliyoruz. Bir diğeri uyanığız, hazırız ama odaklanmakta zorlanıyoruz. Sakin tarafı yok. Bu sefer de yine bir uyanıklık var ama birazcık fazla enerji var. Kontrol edemediğimiz fazla bir enerji, birazcık telaş var. Dolayısıyla o uyanıklığı belirli bir noktada, o hazır bulunmayı belirli bir noktada odaklayamadığımız için karşımızda bulunan durumu istediğimiz gibi idare edemeyebiliyoruz. Ve üçüncü bulunma hali de dinlenme. Şimdi dinlenmenin başarıyla ne alakası var diye düşünebilirsiniz ama özellikle sporcularda çok önemli bir şey vardır. Ne kadar çok çalışırsanız o kadar dinlenmeyi de göz önünde bulundurmalısınız. Dinlenme her zaman bir antrenmanın parçası olmalıdır. Aynı şekilde doğru zamanda dinlenmek bizim için de hayatımızın bir parçası olmalıdır. Biyolojik saatimizi düşündüğümüz zaman gün içerisinde insan sabah uyandıktan birkaç saat sonraki uyanıklığını öğleden sonra 3, 4 belki de 5 civarında pek bulamıyor. Genellikle o saatlerde kişiden kişiye göre bu saatler değişiklik göstermekle birlikte o saatlerde insanın enerji seviyelerinde birazcık düşüşler olur.
Ve o noktalarda insanın aslında dinlenme moduna geçmesi kendine fayda sağlayacaktır. Çünkü aktif moda birazcık ara verip aktif modu dinlendiriyorsunuz. O sırada vücut dinlenince aktif mod birazcık daha orada şarj oluyor ve ondan sonra devamında tekrar verimli bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Şimdi bu 3 tane bulunma halini nefes egzersizimizin bazı noktalarına dikkat ederek anında yakalayabiliyoruz. Birinci, yani uyanık, harekete hazır, tetikte ama sakin olduğumuz egzersiz için yaptığımız nefes egzersizi ne olursa olsun o egzersizde vurgu nefes almada olmalı. Kare nefesi düşünelim. Diyelim ki 2 sayı nefesi aldık, 2 sayı tuttuk, 2 sayı verdik ve 2 sayı nefesi verdikten sonra bir sonraki nefes için bekledik. Buna kare nefes diyoruz. Kare nefeste 2 sayıda nefesi almak yerine 4 sayıda nefesi alıp kalan kısımların hepsini 2, 2, 2 diye dönersem o zaman bu egzersizde vurgu nefesi alma kısmında. Nefesi alma kısmı diğerlerine göre daha uzun olduğu için ne yapmış olacağım? Daha fazla oksijen almış olacağım normal bir kare nefese göre. Ve bunu arka arkaya yaptığım zaman, arka arkaya tekrar ettiğim zaman oksijenin fazlalığından dolayı ben hem sakin oluyorum hem de daha uyanık, tetikte, harekete hazır bir hale geliyorum. Dolayısıyla nefes egzersizinde vurguyu nefesi almaya yaparsak o zaman gün içerisinde iyi odaklanmamız gereken ve birazcık da şöyle harekete hazır bir noktadaysak, öyle bir deneyim içerisindeysek, iyi konsantre olmamız gereken bir ortamsa bu konsantrasyon seviyesini ve odaklanmayı arttırmak için bu şekilde bir nefes kullanabilirim. Yapacağım hamleden önce veya diyelim ki bir toplantı var, artık aklınıza ne gelirse gelsin. Bu nefes egzersizinde daha uzun süre nefes alarak bu konsantrasyon düzeyini birkaç dakika içerisinde yakalayabilirim. Başka örnekler şöyle olabilir. Diyelim ki sadece nefes alıp vereceğiz. Hiç kare nefesle uğraşacak, sayacak zamanımız yok. O zaman şöyle yapabiliriz. Nefesi kuvvetli bir şekilde alıp daha sakin bir şekilde verebiliriz. Mesela gibi daha şiddetli bir şekilde ve daha uzun sürede havayı çekip daha sakin bir şekilde havayı bırakıyorum. Aynı şekilde burundan alıp burundan da verebilirsiniz. Burada ben ağızla gösterdim ama burundan da verebilirsiniz. Bazen bu soru soruluyor. Burundan mı ağızdan mı alınmalı nefes diye. Yapılan araştırmalar burundan alıp verilen nefesin zihni daha fazla sakinleştirdiğini gösteriyor. Dolayısıyla bence de Doğalı burundan nefes alıp vermek olduğu için eğer egzersizin başka bir amacı yoksa, çok kısa sürede daha fazla havayı dışarıya atma gibi bir niyetimiz yoksa, ki birazdan onu da göstereceğim, o zaman burundan vermekte fayda var. Ağızdan da verebilirsiniz tabii ki. Tamamen size kalmış. Deneyip görebilirsiniz. Şimdi bu konsantrasyon için nefes almaya önem verdik. Diyelim ki konsantre olmamız lazım, odaklanmamız lazım. Tetikteyiz, her şey tamam ama bir türlü odaklanamıyoruz. Sadece odaklanmayı sağlamak için, yani o tetikte olma durumunda sakinliği yakalamak için her zaman bildiğimiz kare nefesi yapacağız. Yani nefesi alış ve veriş aynı denge içerisinde olacak. Diyelim ki 4 sayı aldık, 4 sayı tutuyoruz, 4 sayı veriyoruz ve 4 sayı tekrar bekliyoruz. Bu şekilde kendimin odaklanma gücünü arttırmış oluyorum ve bir sakinlik, bir dinginlik yakalıyorum. Kare nefes çok fazla stres altında çalışan insanların sık bir şekilde kullandığı bir nefes çeşidi. Özellikle Amerika'daki bazı özel ekipler operasyona girmeden önce bu gibi kare nefes gibi egzersizleri uyguladığı söyleniyor. Şimdi gelelim dinlenme haline. Dinlenme hali gerçekten önemli. Eğer gece yattığınızda uyumakta zorlanıyorsanız, bu tam size göre arkadaşlar. Bu sefer de tam o canlandırıcı etkinin tersini yaratabilmesi için bu sefer de vurguyu nefesi verme kısmına yapıyoruz. Yine kare nefes üzerinden gidecek olursak bu sefer diyelim ki 2 sayıda aldım, 2 sayı tuttum. Bu sefer 4 sayıda veriyorum ve ondan sonra 2 sayı tutuyorum. Daha uzun süre nefesi verdiğim için bu sefer sakinleşme tarafına doğru, dinlenme tarafına doğru gitmeye başlıyorum. Yine farklı bir şekilde yapmak isterseniz az önceki yaptığımız egzersizin tersi olarak bu sefer daha kısa sürede çekip havayı daha uzun sürede ve daha şiddetli bir şekilde daha yüksek hacimde havayı verebilirsiniz. Mikrofona çok ses gelmemesi adına elimi şöyle koyarak göstereyim. Mesela bu şekilde. Bu arada bunların hepsi test edilip onaylanmıştır benim tarafımdan. Ben de denedim. Yani sadece dinlediğim bir şeyi alıp size aktarmıyorum. Denedim. Hakikaten anında işe yarıyor. Eğer daha fazla bir sakinleşme istiyorsanız burası benden ek bir tavsiye olarak gelsin. Diyelim ki dinlenmekten ziyade zor bir gün geçiriyorsunuz. Olumsuz duygulardan kurtulmakta zorlanıyorsunuz ve Elinizde çok bir malzeme yok. Meditasyon yapacak kadar kafanız yerinde değil. Sinirler birazcık alt üst. O zaman birazcık daha fiziksel ve daha hepimizin yapabileceği bir yöntem var sakinleşebilmek için. Ben bunu uyguladığım zaman hakikaten o gün bütün gün boyunca o sakinliğimin çok daha kolay korunabildiğini fark ettim. Yaptığımız şey az önceki egzersize çok benzer. Aynı şunun gibi. Ama nefesi çok şiddetli bir şekilde ne var ne yok, akciğerlerimde ne var ne yok hepsini dışarıya atarak. Birazdan yapacağım. Eğer ciğerimden böyle <laughs> diye sesler gelirse lütfen kusura bakmayın ama ancak böyle yaparsak hakikaten bütün o negatifliği atabiliyoruz. Bu nefesi verirken benim yapmayı sevdiğim şey, aklımdan şunu geçiriyorum. Bu nefesle birlikte bütün negatif enerjiler vücudumdan atılıyor. Ve onların hepsinin vücudumdan bu şekilde uzaklaştığını hayal ediyorum. Şöyle bir kaç tane, 5 tane arka arkaya yapayım göstermek için. Yine elimi şuraya koyacağım çünkü çok rahatsız edici bir ses gelebilir. Umarım gelmiyordur elimi böyle koyunca. Bu arada hala geliyor da olabilir. Kusura bakmayın eğer öyleyse. Şimdi bakalım 5 nefes. Eminim oldukça komik bir tipim olmuştur bu egzersizi yaparken ama artık ben o şeyleri bıraktım arkadaşlar. Nasıl bir tipe bürünüyorsam bürüneyim. Önemli olan egzersizin işe yaraması. Şimdi normalde ben bunu 8 veya 10 tane arka arkaya yapıyorum. Bu sefer 5 tane yaptım ama şu anda 5 taneden sonra bile vücudumun her yerinde hafif bir karıncalanma duygusu var. Hafif bir rahatlama duygusu var. Hafif bir dinginlik duygusu var. Ve birkaç set bunu tekrar ettikten sonra ben işte dediğim gibi 8-10 nefesi 3 tekrar yapıyorum ve arkasından oturuyorum. Meditasyon yapayım dememe gerek bile yok. Çünkü zaten her şey durmuş oluyor. Müthiş bir durgunluk, bir dinginlik her yerinize hakim olmaya başlıyor. O yüzden sadece dediğim gibi uykuya geçmek için değil, olumsuz hissettiğiniz günlerde, olumsuz duyguların yoğun olduğu günlerde bu nefes egzersizini de deneyebilirsiniz. Hatta olumsuz enerjinin yoğun olmasını da beklemeyin. Bu video bittikten sonra bence bir kere deneyin. Bakalım neler olacak. Sonuçta denemesi bedava. Nefes hayatımıza sahip olduğumuz en önemli şey. Biliyorsunuz nefes olmazsa hayat olması da mümkün değil. Ama daha da önemlisi hayatımızdaki birçok sorunu nefesle halledebiliyoruz. Yani bizler gün içerisinde karşılaştığımız durumlarda yüksek konsantrasyona ihtiyacımız olduğu zaman nefesi almaya vurgu yaparsak, daha şiddetli bir şekilde nefesi alırsak, Yaptığımız şeye daha kolay odaklanabileceğimiz için onda başarılı olma ihtimalimizi arttırıyoruz. Genellikle ne yapıyoruz? O başarıyla alakalı durum neyse, o deneyim neyse, o deneyimle karşılaşmadan önce hangi ruh hali içerisindeysek karambole girer gibi o şekilde deneyimin içine giriyoruz. Kendimizi deneyimin içinde buluyoruz ve ne yaptığımızı bilmeden oradan çıkıp gidiyoruz. Ve ondan sonra da işler istediğimiz gibi gitmediği zaman tabii ki söyleniyoruz refleks olarak. Ama bunu bilirsek, eğer yüksek konsantrasyona ihtiyacım varsa, daha uyanık olmam gerekiyorsa ve o anda çok uykuluysam, o zaman bu egzersizi yaparak 5 dakika içerisinde hemen kendimi başka bir seviyeye, başka bir bulunma haline taşıyarak o yaptığım işte çok daha başarılı olabilirim. Ve her karşılaştığımız durumda aslında hangisinde konsantre olmaya ihtiyacım var, hangisinde uyanmaya ihtiyacım var, hangisinde birazcık daha sakin ve dingin olmaya ihtiyacım var. Bunların hepsini aslında çok iyi biliyoruz. Yapmamız gereken tek şey karşılaştığımız durumları gördüğümüzde doğru nefes egzersizini birkaç dakika yapmak ve ondan sonra yapacağımız şeye öyle başlamak. Bu inanılmaz bir hazine. Bu video umarım sizler için faydalı olur. Umarım bu videoda anlattıklarımı unutmazsınız ve uygularsınız. Çünkü genellikle nefesle ilgili videolar diğer videolar kadar ilgi çekmiyor, ilgi toplamıyor. Meditasyon da aynı şekilde. Ama elimizde sahip olduğumuz en kuvvetli araçlar bunlar. Hadi diyelim ki meditasyonu çok sevmiyorsunuz, çok hoşunuza gitmiyor. Ama nefes, nefesin önemini anlatmaya gerek yok ve bu gerçekten bizim en büyük hazinemiz. Lütfen bu hazineyi kullanmayı unutmayalım. Hayatımızın üzerinde, zihnimizin üzerinde bir kontrol geliştirebilmek istiyorsak o zaman öncelikle nefesimizi nasıl kullanabileceğimizi ciddi şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.